Bugün Türkiye, Doğu Akdeniz'de bu benim egemenlik hakkımdır diyor. Rusya Suriye'ye girerken benim egemenliğini isteyen meşru bir devlet çağırdı diyor. Çin WeChat gibi uygulamalarla dijital egemenliğini koruduğunu söylüyor. Peki bu her gün duyduğumuz egemenlik kavramı ne anlama geliyor? Bugün şu kritik sorulara cevap vereceğiz. Egemenliğin fiziki bir sınırı var mı? Bugün Türkiye kendi içinde ne kadar egemen? Egemenliği sağlayan asıl güç kim? Halk mı? Bugün biraz felsefi temelli bir konu üzerinden gideceğiz. Ama merak etmeyin, biraz hikayeleştirme modunda anlatmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl sonucu olacak. Hadi görelim beraber. Siyaset bilimi açısından egemenliğin resmiyete ve meşruiyete kavuşması durumu 1648 Westfalya Antlaşması'na kadar dayanmaktadır. Daha öncesinde de bu süreç vardır. Egemenlik konuşulabilir. Ama ülkelerin artık biraz daha resmi anlamda birbirlerine saygı duyması ve kendi içerisinde bir egemen devlet olma anlayışı Westfalya Antlaşması'na dayanmaktadır. Çünkü Avrupa böylelikle 30 yıl savaşlarını bitirmeye başlamış, kendi arasındaki bu anlaşmazlıkları da çözmeye başlamıştır. Bu anlaşma dedi ki, burası senin toprağın ve buradaki üstün güç sensin. Bu anlaşmanın iki temel unsuru var. Biri iç egemenlik, internal sovereignty, diğeri de dış egemenlik, external sovereignty. Şu an biraz daha internal kısmını giriş yapacağız. Sonrasında dış egemenlik kavramını da açıklamaya devam edeceğiz örnekleriyle beraber. Bu kavramı Machiavelli'den sonra tam bir sistematik düzene oturtan Fransız hukukçu Bodin'di. Egemenlik devletin mutlak ve sürekli bölünemez bir gücüdür dedi ve bunun da krallıkla sağlanabileceğini beyan etti. Yani demokratik yollardan ziyade bir monarşik düzenin olması gerektiğini iddia ederek bunun mümkün olduğunu dile getirdi. Buradaki temel kıstas şu olacak. Burada egemen güç olan kral günün sonunda koymuş olduğu kurallardan muaftı. Yani ceza almayacak ve hiçbir yaptırıma uğramayacaktı. Daha sonrasında Thomas Hobbes gelecek ve Leviathan denen bir tabir ortaya koyacak. İnsanların yapay bir yaratık tarafından yönetilmesi durumu. Yani buradaki metafor aslında insanlar doğası gereği bir yönetime ihtiyaç duyar. Sonrasında da bunu toplumsal bir anlaşmaya doğru evrileceğini başka düşünürler dile getirecek. Ama buradaki temel kıstas şu: insanlar doğası gereği yönetilmesi gerekmektedir. Burada Thomas Hobbes'a göre insanların yaşama hakkı elinden alınamaz. Yani hapse girebilir ama yine de yaşama hakkı elinden alamayız. Ve burada yine egemenlik durumunda halk devletin yönetim biçimini değiştiremez. Mesela Türkiye Anayasası'nın ilk 3 maddesi buna belki örnek verilebilir. Değiştiremeyiz. Ve işkence ve baskı altındayken alınan beyanlar veyahut da sözler yasal bir oturağa sahip değildir. Bundan dolayı da bunlar değerlendirilemez der Thomas Hobbes. Günün sonunda yine Egemen güç sorgulanamıyor, cezalandırılamıyor. Bunun nedenleri de var, yani mantıklı bir açıklaması yapılır ve ilerleyen süreçlerde şunu fark edebiliriz. Yani egemen güç sorgulanırsa egemenlik kaybolmaya başlar mı gibi sorular meydana gelebilir aslında burada. Dediğim gibi burada Bodin ve Hobbes'a göre değerlendirdiğimizde bir sorun meydana geliyor. Mutlak güç eğer zalimleşirse, yani tiranlık ortaya çıkarsa ne olacak? Bunların tezine göre halkın kaçması gerekiyor. Çünkü halkın yapabileceği hiçbir şey yok, yaptırım yapamayacak. Böyle bir yetkisi yok halk. Tek yöntem bulunduğu yerden gitmek. Burada 3 isim karşımıza çıkıyor. John Locke, Jean-Jacques Rousseau, Sieyès. John Locke'a göre egemenlik toplumsal bir rızadan oluşmaktadır. Halk isterse istediği yetkilerini istediği bir egemene verebilir ve geri alabilir. Burada yine yaşama hakkını veremeyeceği ortadadır. Eğer ki devlet veyahut da egemen güç bu gücünden vazgeçerse veyahut da halk bu gücü istemezse burada egemenlik değiştirilebilir. Egemenlik gücünü sağlamak isteyen kişi daha doğrusu. Böylece tiranlık konusunda bazı şeyler çözülmeye başladı bu durumda. Jean-Jacques Rousseau da egemenlik genel iradedir dedi. Toplumsal sözleşmeyi meydana getirdi. Bir yerde bazı sorunlar ortaya çıktı. Evet, doğası gereği Thomas Hobbes'a göre lazımdı ama bir yerden sonra insanlar doygunluğa uğraştı ve belli bir mülkiyet edinmeye başladı. Arazi, toprak, mal, mülk. Burada da kıyas farkı ortaya çıktı. Zengin, fakir, işçi sınıfı. Bu da eşitsizliği meydana getirdi Rousseau'ya göre. Bundan dolayı da toplumda herkesin eşit olması gerekiyordu. Bu da toplum sözleşmesini meydana getirdi. Rousseau'ya göre egemenlik devredilemezdi ama şöyle de bir kıstas vardı. Demokrasi taraftarı da değildi. Hatta şöyle bir sözü var. İngiliz halkı kendini özgür sanır. Sadece seçim günleri özgürdür. Daha sonrasında köle olur. Burada demek istediği şu. Halk eğer bir karar alacaksa meclise gitmemeli. Direkt referandumla bunu çözebilmeli. Ama burada günümüz toplumunda şöyle bir sorun var. Nüfuslar yüksek ve bazı kararları alabilmek için sürekli halkı seçime götürmek ne kadar iyi, ne kadar kötü veyahut da ne kadar faydalı. Bunlar da tartışmaya çok açık konular günümüzde. Çünkü halka tüm iradeyi verdiğimiz zaman egemen gücün niye o konumda olduğunu sorgulamaya başlarız. Halk egemenliği savunan Rousseau'dan sonra milli egemenlik kavramını ortaya çıkarmaya başlayan Sieyès farklı bir açıdan bakmaya başlıyor. Egemenlik sokaktaki somut olan halka değil, soyut bir varlık olan millete aittir diyor. İşte Rousseau'dan ayrışan tarafı bu. Milletin oluşabilmesi için de kendine ait temsilcileri, vekilleri atayabilmesidir. Ki bugün de bunu yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir aslında. Halk egemenliği doğrudan demokrasiyi savunurken milli egemenlik temsili demokrasiyi savunmaktadır. Halk tam olarak kendi fikirlerini %100 bir şekilde belirtememektedir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 6. maddesine göre egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesiyle milli egemenlik vurgusu yapılmaktadır aslında. Halk temsili demokrasiyle yönetilmektedir. Buraya kadar iç egemenlikten söz ettik. Şimdi ise artık durum biraz daha dış egemenliğe doğru kaymakta. Birleşmiş Milletler kuruluyor ve burada tanınan ülkeler artık eşit haklara sahip olmaya başlıyor. Tabii günümüzde bunun ne kadar gerçekçi olduğu tartışılır. Yani Filistin mesela tanınıyor ama bunun anlam önemi ne kadar vurgulanıyor, ne kadar gerçekten eşit haklara sahip? Burası tartışılır bir konu. Sembolik bir tarafı kaldı artık Birleşmiş Milletler'in. Burada çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Doğu Akdeniz örneğiyle ilerlesek çok daha manidar olur diye düşünüyorum. Denizlerde bir ülkenin sahip olduğu egemenlik alanına kıta sahanlığı ya da münhasır ekonomik bölge denmektedir. Burada bildiğimiz üzere Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kısmıyla beraber belli anlaşmalarla gaz, petrol gibi değerli maden aramaları yapmaktadır. Yani Türkiye hakikaten buradaki gaza veyahut da petrole muhtaç mı, ihtiyacı var mı sorusu akla gelmektedir. Yani bu kadar siyasi bir durumun ortaya çıkmasının bize ne faydası var? Açık konuşalım. Buradaki rezerv alanları topladığımızda Avrupa'nın bir yıllık veyahut da birkaç yıllık gaz ihtiyacını dahi karşılaması meçhul. Burada Türkiye'nin dahi karşılayacağı gaz neredeyse daha az olur. Güney Kıbrıs Rum yönetimi de Yunanistan'la anlaşma yapıp bunu Avrupa'ya satmak istiyor ama dediğim gibi Avrupa'nın ne kadarına ihtiyacı var bu gazın, çok farklı bir konu bu. Bu yüzden burası egemenliğin cidden çok somut olarak anlaşılabileceği bir konu. Yunanistan kıta sahanlığını geçtiğimiz yüzyılda arttırmaya çalışmıştır ve Türkiye'de buna diplomatik yollarla müdahale etmeye çalışmıştır. Yeri gelmiştir Birleşmiş Milletler'de bazı sözleşmeleri kabul etmemiştir ve yeri gelmiştir demiştir ki Türkiye, Yunanistan'ın bir mil daha kıta sahanlığını arttırması demek benim için savaş nedenidir demiştir. Nasıl yani? Ya böyle bir şey savaş nedeni olabilir mi? Buradaki önemli durum şu. Bildiğiniz üzere Ege Denizi'nde bir sürü Yunan adası bulunmaktadır. Ve Türkiye'nin burada çok fazla adası yok. Olası bir durumda Yunanistan'ın kıta sahanlığını arttırması demek, adalarının da kıta sahanlığının artması demek ki adaların biraz daha farklı bir kıta sahanlığı ölçeği var burada. Ve arttırdığı zaman Yunanistan, Ege Denizi artık %50'yi geçen oranda bir Yunan denize dönüşmüş olacak. Türkiye'nin Ege Denizi'ndeki egemenliği, kontrolü kaybolmuş olacak. Mesela Meis Adası, Türkiye'ye en yakın ada. Türkiye'nin kendi kıta sahanlığına da zarar vermeye başlayacak bu durum. Ki kıta sahanlığı devletlerin doğal bir hakkıdır. Bunlar bir anlaşmayla zaten belirlenmez. Doğrudan kazanılmış bir haktır. Buna Türkiye şöyle bir cevapla son yıllarda noktayı koymuş oldu. Libya ile Türkiye arasında 11 kilometrelik bir deniz aşırı sınır keşfedildi ve böylelikle bu çeşitli anlaşmalarla mütabakatlar yapılarak resmileşti. Böylece Yunanistan'ın Güney Kıbrıs tarafına doğru ilerlemesi durumu noktalanmış oldu. Çünkü yukarıdan ve aşağıdan sınırlar kapatılmış oldu ve Yunanistan'ın Güney Kıbrıs tarafındaki söz hakkı kıta sahanlığı açısından kapatıldı. Bu Türkiye için çok önemli bir durum. Çünkü burada kıta sahanlığını artık belirledik ve belli bir düzende burası bizim egemenliğimizde, bizim sahamızda ve bizim yönetimimiz altında demiş olduk. Böylece egemenliği fiziki anlamda sağladık. Fiziki anlamda diyorum çünkü egemenlik sadece bir sınır konusu değil, aynı zamanda az sonra da değineceğimiz gibi dijital bir alan. Egemenlik tanımı Westfalya döneminde toprak ve feodalizmle beraber başladı. Daha sonrasında bu Birleşmiş Milletler'le deniz aşırılık ve kıta sahanlığı durumuyla beraber farklı bir hale aldı. Ve şimdi de 21. yüzyılda konuşmamız gereken konu şu. Dijital egemenlik. GDPR, Avrupa Birliği'nin genel veri koruma tüzüğü mesela veyahut da Türkiye'de KVKK gibi. GDPR, Google, Meta gibi şirketler verilerini Avrupa'da tutacak demesi üzerine kurulur. Aynı şekilde son yıllarda Türkiye'nin de bu konuda yaptığı çalışmalar buna yöneliktir. Verini Türkiye'de tutacaksın. Hatta geçtiğimiz yıllarda Instagram'ın kısa sürede kapatılması durumu da buna bir örnektir. Evet, kimse istemez böyle bir egemenliğin kısıtlanmasını ama ya daha büyük bir egemenlik kısıtlanıyorsa, sizin verileriniz dışarıda saklanıyorsa ki bu evet bir kişi için önemli değildir, belki üç kişi için önemli değil ama milyonların verisi dışarıda saklanıyorsa bu egemenliğe zarar değil midir? Türkiye'de üretilen bir içerik ve Türk milletine ait olan bir içerik niye yurt dışında saklansın ki? Saklandığı zaman Big Data denen bir kavram ortaya çıkıyor. Hani dedik ya egemen güç sorgulanamaz diye. Ama burada egemen gücün bir yapması gereken durum da var. Halkın refah için toplumu birleştirici şeyler yapması gerekir. Ve siz Big Data ile toplum karıştırmaya başlarsanız farklı çalışmalarla artık bütün verileriniz var. Ve bütün felsefi düşüncesine de sahipsiniz o toplumun. Sosyolojik düşüncesine de.
Elinizde her şey var yönetebileceğiniz. Bu ne demek? Artık siz bu toplumu karıştırabilirsiniz demek. Bu da egemen gücün egemenliğinin azalmasını ve dolaylı yoldan da devlet egemenliğinin ne duruma geleceğini düşündürülmesine doğru ilerler bu süreç. Bugün Next Sosyal gibi çalışmaların da ortaya çıkması ve evet verinin Türkiye'de kalacağı ve Türkiye'nin kendi çalışmalarıyla kendini geliştirmesi gerektiği milli teknoloji hamlesi vesaire buna örnektir. Tabi günün sonunda bu çalışmaların ne kadar fayda sağladığı ve da sağlayacağı ayrı bir video konusu. Bazen amaç ve günün sonunda sonuç tam eşleşmeyebiliyor. Yani evet güzel amaçlar, güzel hedefler var ama bunun sonucunda bazen gerekli çalışmalar yapılmazsa iyi sonuçlar vermeyebiliyor. Bunlar dediğim gibi farklı videolarda isteğinize göre konuşulabilir. Şimdi burada çok kritik bir soru meydana geliyor. Egemenlik millet. Peki bu egemenliği yöneten Türkiye'de hükümet. Bir de devlet diye bir kavramımız var. Peki bu hükümetle devlet arasındaki fark nedir? Fark var mı? Hükümetle devlet ayrışır mı? Bu videoyla birkaç soruya cevap verebilirsiniz. Daha fazla cevap almak istiyorsak ve bu karışıklığı ortadan kaldırmaya çalışmak istiyorsak belki düşüncelerinizi videoya yazabilirsiniz. Ona göre bir sonraki videoyu bu şekilde dizayn edebiliriz. Görüşleriniz önemli. Direktifleriniz aynı şekilde yine değer vermeye çalışacağım. Yani yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtebilirsiniz. Bu fikre katılmıyorum da diyebilirsiniz ki bu çok doğaldır. Yani ben de açıkçası felsefi temeli söyledim ve hepsine katılamayız veyahut da Türkiye'de evet bunlar uygulanıyor lakin değiştirilebilir mi gibisinden. Biraz bunları sorgulamamız gerekiyor. Günümüz konjonktürünü anlayabilmemiz için. İnşallah faydalı bir video olmuştur sizler için. Daha fazlası için lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Böyle bir videoyu izlemesini düşündüğün kişiye de paylaşmayı unutma lütfen. Kendinize iyi bakın. Selametle, sağlıcakla kalın.